Bakayım kay. ULTRAKILL oynayacağız. Ben şimdi ULTRAKILL oynuyorum. Güncelleme gelecekmiş. Oynamak istiyorum. Ama bir anda 8. şeyden başlarsam güzel olmaz. Hadi oynayalım. Hadi bakayım. Heyecanlıyım. Ki oynayacağım. Oyun. Başka bir şey değil neredeyse. Hadi gelin bakayım. Buradaki taktik böyle. Bunu kırmadan geçebiliyorsunuz. Hoba. İlk önce ben yalan falan yapma. Oyunun sesi çok fazla, özür dilerim. Sirs, ne yapıyorsunuz bakayım? Uzun zamandır video atmıyordum. Özlemişsinizdir beni. Hadi bakayım. Özür dilerim. Ben yalan yapmam. Ben oyunu önceden oynadım. Şu silahları. Statistik. Hadi bakayım. Öyle farklı farklı silahlarla öldürüyorum ki ya. Hadi bakayım. Öyle. Hadi bakayım. Oyunu güncelleme gelmiş. Bu silahları ben hatırlamıyorum. Gelin bakayım. Baba prolar size. Tak. Baba. Şş, gel bakayım Peri. Ya. Neyse gel. Güzel. Allah'ım öleceğim. Oh, I'm gonna dead. Yes sir. Kır. Kafadan headshot tak. Birazcık çok iyiyiz. Harikayız. Mükemmeliz. Hadi bakayım. Pompalı ile kırdım burayı, hop. Tak. Boom. Gel biraz testereyle oynayalım ya. Tamam. P rank yapmak istiyorum. Ben P rank yolundan gideceğim. Aldın kaçtın. Hoba bir anda. Hadi bakayım. Alright. Okay. Ben şuradan patlatalım hepsini. Güzel. Hepsi öldü.
Hadi bakayım. Malorious Face'ı de öldürürüm. Tak. Çok iyiyiz. Harikayız. Bir dakika bir saniye. S. Kills S. 83. Style S. S. Çok S. Fazla style yaptım bu sefer. No restarts. Görevi de tamamladık. Çok iyiyiz. Yeni güncellemede bence V3 gelecek. Şahsi düşüncem. Tak. Şimdi gelin. Bakayım başka kaldı mı, kalmadı. Olmasın. Farklı silahlarla öldürmek daha çok style point kazandırıyor. O yüzden farklı silahlarla farklı şekillerde öldüreceğim. Ama topladıkları böyle öldüreceğim. Hoba. Şöyle. Hoba gel. Biraz parayla öldürelim. Money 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 money. Damn. Gel bakayım. Hadi. Hoba. Gel. Patlat. Uy. Buradan mı çıkıyordu ha? Sorry guys. Uy. Tak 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 bam. S. Hadi bakayım. I P. 1 dakika 12 saniye. Güzel, rekorumu geçsin burada. 53 doğru. Style point kesinlikle. Çünkü ULTRAKILL'e bile ulaştım. Haydi bakayım. Bu da p rank. Bunu hatırlamıyorum. Çünkü bunu p rank yapmadım. Ha, bunu hiç yapmadım. Ben direkt buradan kestirmeden gittim. P rank yapmak için galiba tüm secret'ları toplamak gerekiyordu burada. Ama ben bir tanesini topladım galiba sadece. Hoba. Ah tamam. Tak. Ah, herkes öldürdüm eminim. Çaktım bir tane. Çaktın. Hoba. Gel. Style point kasalım biraz. Alttan alttan. Aslında bunu yapmama gerek yok. Ben direkt kestirmeden gideceğim, benim şeyim var. Burada ne olduğunu bilmeyenler varsa Sword Machine'de satıyoruz orada. Mesela gel bakayım. Hiç konuşmadım. Boş konuştum. Yani konuştuysam da özür dilerim herkesten.
Şöyle birazcık şunla. Ah, gel bakayım sen. Şurada gel diyorlar. Tak. Güzel. Hoba. Başka yok muydu la burada? Neyse. Please. Ah! Uy, kurtardım tamam. Ah, az daha. Beyler ne yapıyorsunuz? Ne konuşsam ya aklıma bir daha bir şey gelmiyor oynarken. Ben buradaki herkesi öldürdüm. Size aşağıdan gelmiyorlardı burada. Hoa. Ya ben neyim ya? <laughs> Tamam. Çok iyiyiz. Evet, son. Come over here la. Sword Machine ha. What about me? Beta. Tak. Gel ay. <laughs> Aa! P rank yapacağım diye bir şey demem. Tak gel bakayım. Şş, iyi izleyin, bu taktiği kimseden göremezsiniz. Galiba görürsünüz, bilmiyorum. Gel bakayım. Oba. Uy. Şş, gel bakayım. Bam. Uy. Hayır. <laughs> Ay, ay. Tamam tamam tamam. Rahat rahat aldım aldım. Uy. Kill your. Tamam. Hop. Hızlı hızlı hoba. S. Uy. Bir saniyeyle. Yes. Style olmadı galiba. <gasps> Hayır. İnsanlar bana hayatından pişman mısın diye soruyorlar. Ben de evet diyorum, biliyor musun? Burası hiç sevmediğim bir yer.
Kim kaldı? Ha, eşek. Buna pir ay a. Hadi bakayım. Tak. Ne kurdum lan ben? Hadi. Gel bakayım. One punch. Allah. İmana geldim. Tak. Tak. Şş. Sıktın. Vurdun. Tak. Güzel. Oh. Estima berek. Size bilgi, burayı kırmayın eğer görev yapmaya çalışıyorsunuz. Yoksa aşağı doğru giderken bir bakıyorsunuz şey olmuş. Aa, kayarken kayamadım. Allah'ım ya Rabbim ya. Ya bunlar eşekler mi kaldı? Gelin bakayım hepiniz. Hepiniz bayram sofrasında bekliyorum. Şeker vereceğim, para vereceğim ya da. God damn. Aa, beleş. Gel bakayım. God damn. P. P. Yes sir. Yeah. Çok iyi. Harikayım ben. Ve son. Çok hızlı geldim galiba buraya. Birazcık alışveriş yapalım betalar. Bunu almışım. Hepsini aldım mı la? Bunu almamışım. Bu 2, 3. Güzel. Özür dilerim. Siz speedrun taktiği vereyim size. Hadi bakayım. Gel bakayım. Tak. Dur la beta. Uy, vuruyor ha. Ah. Oh yeah. Burada style point kasamayabilirim. Uy. Bence bu gayet style. Oba, değiştir silahı. Kesemedim. Birazcık bir tane daha. Uy, bir tane gitti. Hayır. Oba. Come over here. Hoppa. Little one. Yes sir.
Ay, yapamadım. Her neyse. P değil. Aa, evet. P olacaktı. Style P'dir. Evet. P olamadı, olacaktı. Evet. Burada da bitirelim bari videoyu. Nasıl bitirelim? Hadi bakalım. Sonraki videoda görüşmek üzere. Benim bir yeteneği görün bakayım.